Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şahin. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Son zamanlarda animesi çıkınca yer yerinden oynayacak denilen bir manhwa alttan alttan insanlara dayatılıyordu. Ben de bu manhwayı okumaya başladım ve belli bir bölüme kadar geldim. Öncelikle manga okumuyorum ama bir iki tane mangayı açıp bakmıştım. Hoşuma gidenler de oldu. Fakat bu manhwalar bir harika. Sizlere bahsedeceğim manhwa hangi manhwa mı? Solo Leveling. Animeye geçmeden önce biraz manhwa hakkında konuşalım. Manhwa dediğimiz şey Kore yapımı çizgi romanlardır. Diğer adıyla webtoon. Çizim tarzı ve dinamikliği keşke animesi çıksa da izlesek dedirtiyor insana. Ve animesi çıktı. Yer yerinden oynadı mı orası muamma. Videonun buradan sonrası spoiler içeriyor, dikkat. Animesi beklenildiği gibi manhwa'ya uygun tarzda çizilmiş. Ama kurgusu tam tersine. Örneğin animede en kötü bulduğum şey başlangıcında bizlere bu evrendeki en güçlü kahramanları direkt savaşırken göstermesi. Normalde manhwa'da en güçlü kahramanlar, yani S seviye kahramanlar çok ilerleyen zamanlarda gösteriliyor. Fakat animede giriş kısmında S seviye kahramanlar gövde gösterisi yapıyor. Bunu neden mi söylüyorum? Çünkü bir izleyen olarak bakınca şunu düşünüyorum. Manhwa'da S seviye diye kahramanlar var ve okurken acaba bunlar ne kadar güçlü? Bizim ana karakterden ne kadar güç farkları var diyorum. Animede ise evrenin en merak uyandıran olayını en başta bizlere izletiyorlar. İster istemez meraklı bir izleyici olarak en başta merakım yok oluyor. Ama bu dediğim şey çok ufak bir detay. Böyle dedim diye bu anime kötü bir uyarlama olmuyor. Peki bu anime ne anlatıyor? Gelin ufak bir üstünden geçelim. Dünyada rastgele açılan portallar, bu portallarda barınan canavarlar ve bu canavarların en güçlüsü bosslar ortaya çıkıyor. Her portalın bir boss'u olduğundan boss'u alt edince portal belli bir süre sonra yok oluyor. Öldürülen veya yok edilen bu canavarlardan kristaller düşüyor. Klasik oyun mantığı. Peki bu canavarları ve boss'ları kimler yok edecek? Portalların ortaya çıkması ile dünyadaki bazı insanlar kahramanlık sıfatına, yani içlerinde büyü gücü oluşmaya başladı. Bu insanların güçleri sınıflandırıldı. Alfabetik olarak en yüksek S seviye, en düşük E seviye. Kahramanların kazandığı bu büyülü güçlerin ne gelişimi ne de yükselişi olmuyor. Hangi kahraman hangi sınıftaysa oraya çakılıyor. Aynı şekilde portallar da sınıflandırılıyor. Bu portalların ve kahramanların sınıflandırılmasında kristallerin para karşılığında kahramanlardan alan Loca adında kahraman kuruluşu bulunuyor. Ve gelelim animenin anlatmak istediği hikayeye. Ana karakterimiz Sung Jin-woo, yirmi yaşında annesi ve kız kardeşiyle yaşayan bir genç. Sung'un annesi çok az insanda görülen bir hastalığa mahkum kalıyor. Doğal olarak hastane masrafı ve okuyan kardeşini geçindirmesi lazım. Bir işte çalışmaya başlar ve işte çalıştığı bir gün büyü gücüne sahip olan kahraman olma şansını elde eder. Ama o kadar kötü bir şansı var ki bu evrende bulunan bütün kahramanlar arasında en güçsüz büyü gücüne sahip kahraman olur. E seviye kahramanların da en kötüsü olur. Bu da kendisine insanlığın en güçsüz avcısı unvanını almasına sebep oldu. Her girdiği Portalda ağır yaralar alıp kendisini hastanelik ediyor. Para ihtiyacı duyduğundan bu işi tekrar ve tekrar yapmak zorunda hissediyor. Günlerden bir gün D seviye portala on üç kişilik grupla giriş yapar. Portaldaki canavarları alt edip kristalleri toplarlar. Portalın içinde farklı bir yol görülür. Oylama yapıp oraya gittiklerinde devasa bir kapı görürler. İçeri girdiklerinde devasa heykeller onları karşılar. İçeride minimum bir aksiyon gerçekleşir ve bizim karakter yalnız başına kolu bacağı kopmuş bir şekilde ölümün kıyısında kalır. O kadar talihsiz bir insan olunca karşınıza büyük bir şans çıkabiliyor. Ana karakterimizin karşısına yeniden doğuş şansı çıkıyor. Nedir bu yeniden doğuş? Portallarda ölen veya ağır yaralanan kişilere bahşedilen bir şans. Tabi herhangi bir insana bahşedilmiyor. Çok nadir görülen bir olay. Kişiyi seviyesinden daha yüksek bir seviyeye yükseltiyor. Yani büyük gücü artıyor. Ama bizim karakterimiz bundan daha büyük bir şeye sahip oluyor. O da oyun paneli. Bu ismi ben koydum. Bu oyun paneli, günlük görevler, karakter gelişiminin bulunduğu güç arttırma kısmı ve envanter gibi oyun sistemi sağlıyor. Sung Jin-woo oyun paneli sayesinde kendini geliştirip daha da güçlü olmaya çalışıyor. Genel olarak hikaye böyle başlıyor ve devam ediyor. Oyun temasına sahip bu anime hayatsız oyun oynayan bizlere altın tepside sunuluyor adeta. Solo Leveling animesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Ve Discord sunucumuza gelip yeni bir topluluğun parçası olun.